Üzerine haciz koyduklarını zannettikleri Türk milliyetçiliğinin üzerinde tepinenler, siz tarihin üzerinize yüklediği gerçek sorumluluğun farkında mısınız acaba? Yeni anayasa, yeni milli kimlik, yeni seçim kanunu lazımmış, öyle mi? Kiminle? PKK ile. Kiminle? Suriye'de ebeliğine soyundukları yeni terör devletiyle. Büyük devlet olacakmışız. Devleti o kadar küçülttünüz ki onu da kendinize benzettiniz. Zengin olacakmışız. Milleti öyle bir soydunuz ki sizden gayrı kimsenin zenginliğine bu ülkenin kaynağı bile kalmadı. Yeni anayasa lazımmış. Eskisine uymadıkları için yenisi lazım diyorlar. İçeriğinin %80'ini değiştirdikleri anayasa yetmiyor. Sebep? Erdoğan'a ömür boyu başkanlık lazım. Başkanlığı içinde siyasi destek lazım. Bir tarafta Sayın Bahçeli, bir diğer tarafta da İmralı Canisi lazım. Bunun için de diyor ki Saray'ın Şer İttifakı, bize yeni bir kimlik lazım. Biz Türk milletinin yeni bir kimliğe değil, yeni bir iktidara ihtiyacı vardır diye haykırıyoruz. Türkiye'nin yeni bir iktidara ihtiyacı vardır. Ama bazılarınınsa şahsiyete ihtiyacı var. Karaktere ihtiyacı var. Onura, şerefe, haysiyete ihtiyacı var. Ne oldu size böyle? Tekeden süt mü sağdınız? Balda tuz mu buldunuz? Suda ateş mi yaktınız? Fikirleriniz mi değişti? Yoksa emir aldığınız yerler mi değişti? Bu sorunun cevabını Türk milletine vermek zorundasınız.